Ha, ne kadar da güzel bir gün değil mi? Tam video çekmelik bir gün dedim. Kaptım kamerayı ve atladım dışarıya. Yağışlı hava, kaygan zemin, trafik var. Saat 4'e 10 geçiyor şu anda akşam. Öğleden sonra ya da akşamüstü. Nereden baktığınıza göre değişebilir. Kapat şunu. Hop. Motorumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü motorumuz Honda Nc 750 ve biz bugün 3. köprü yoluna doğru yol alacağız. Şimdi size bugünkü amacımı anlatıyorum. Her zaman sorulan bir soru var. Abi uzun yola çıktım. Rezerv yakıtla kaç kilometre yapar? İşte en yakın benzinlik şurada, yolda kalır mıyım bilmem ne. Bugün bu sorunun cevabını hep beraber göreceğiz. Bir, sizin sorunuzun cevabı bu. Benim sorum da şu. Honda'nın DCT sisteminde yakıt biterse eğer motoru ne oluyor abi? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani şimdi otomatik olduğu için viteste kalıyor mu motor? Yoksa işte ayakla indirdiğimizdeki gibi hemen istop ediyor, kendini boşa mı alıyor? Bunu hep beraber göreceğiz. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Benim bu yaptığımı sakın evde denemeyin. Çok büyük riskleri var. Diyeceksiniz ki abi sen neden deniyorsun? Ben evde değilim oğlum, ondan deniyorum. Yani evde denemiyorum ki, dışarıda deniyorum. Tamam mı? Bir. İkincisi, benzin pompanız yanabilir, zarar görebilir. Pek önerdiğim işler değil. Benzin pompası yanabilir. Deponun dibinde pislik olur biliyorsunuz. Dolayısıyla deponun dibindeki o pis yakıtı enjektörlere çekip çektirip enjektörleri tıkayabilirsiniz. Bu da başka bir risk. 3. Trafiği riske atmanız söz konusu ve kendinizi dolayısıyla canınızı riske atıyorsunuz. Hem canınızı hem malınızı riske attığınız bir durum var. Dolayısıyla bunu yapmayın arkadaşlar. Hazır yapılmışı var. İzleyin, beni destekleyin. Ben daha yaparım sizin için. Her şeyi yaparız yani. Hani deneriz. Bu böyle oluyormuş, şu şöyle oluyormuş. Ben de sizinle beraber öğrendiğim şeyler var. İşte geçen hafta akü videosu çektik mesela. Şuradan izleyebilirsiniz onu. Akü hakkında bir sürü şey öğrendim yani. Bilmiyordum. Buradaki ekranda umarım görüyorsunuzdur. Ben rezerv yakıta dün akşam girdim. Yarım litre benzin yakmışım şu anda. Solda gördüğünüz. Sağ altta da gördüğünüz 11.9-12 kilometre oldu şu anda. Bu yarım litre benzinle 12 kilometre yol gitmişim. Şimdi bu videoyu çekerken benim bildiğim bazı şeyler var. Nedir bunlar? Ben şunu biliyorum. NC'nin rezerv yakıtı 3.2 litre. Ben bunun yarısını yaktım şu anda. 3 litre desek düz. 2,5 litre daha yakıtım kaldı. 10'da 12 ile çarparsak 2,5 çarpı 40 yapar ve matematiğim o kadar iyi değil lan, nereden bileyim.
2,5 çarpı ne deriz lan onu? Yarım litreyle 12 kilometre gidiyorsam 2,5'ta 5 tane yarım litre var değil mi? Aynen. 12 çarpı 5 60 kilometre giderim ortalama. Yani şey bu. 40 yapmaz o zaman, 60 yapar abi. 60 yapar ve NC'nin ikinci yılı kutlu olsun. Kış geldi. Kış şartlarında motosiklet kullanmak biliyorsunuz zorluk olarak çarpı 10 falan oluyor yani. Çok iyi hakimiyet gerekiyor. Bir. Bir ikincisi, buradan Anlas yetkilileri de sesleniyorum. Anlas'ın da şeyi, esprisi şu, kış lastiği yapan bir tek o var. Onun için diyorum. Abi ben motora kış lastiği taktıracağım, tamam mı? Böyle Uludağ ya da Kartalkaya'ya çıkmak istiyorum motorla ben ya. İstiyorum ki bir video çekelim birlikte. Ya motor burada. Çağırın beni abi. İletişim bilgilerim Instagram'dan, YouTube'dan, yorumdan ulaşabilirsiniz her türlü. Kış lastiğini takın motora abi, ben Uludağ ya da Kartalkaya'ya çıkmak istiyorum, tamam mı? O motor bakalım zirveye kadar çıkacak mı o karlı yollarda? Ben bunu merak ediyorum. Neyse dostlar. Şimdi şu göstergeyle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Bu reserve yanıyor bakın. Reserve bıt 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 yanıyor. Bu yakıt seviyesi 1,5, yani yakıtı 1,5 litre harcadıktan sonra buradaki reserve de böyle pata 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 daha hızlı yanmaya başlıyor. Onu da birazdan göstereceğim size. O da bu şimdi yakıtın azaldı demek. O kritik yakıt demek. Artık yani ben abi bitiyorum. Haberin olsun. Çok kısa bir süre sonra yolda kalacağız demek. Bunu göstergeden hani motor sizle konuşuyor. Motor sizinle buradan konuşur. İşte sesiyle konuşur, bilmem neyle konuşur. Bunları duyarsanız yolda kalmazsınız. Ama biz bugün yolda kalma videosu çekiyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum. Ha, bu arada açılışta söylemeyi unuttum. Bu videoyu çekerken nelere ihtiyacınız var? Hani siz de böyle video çekmek istiyorsanız diye söylüyorum. Bir, benzini bitmekte olan bir motosiklete ihtiyacınız var. Bir ikincisi, yeterli miktarda yedek benzine ihtiyacınız var. Eğer çekici parası falan ödemek istemiyorsanız. Yok abi benim param çok falan diyorsanız tabii o da bir seçenektir. Üçüncüsü, deli bir sürücüye ihtiyacınız var ki o ben Deniz oluyorum. Canlı ve malını tehlikeye atmaktan imtina etmeyen birine ihtiyacınız var. O da ben oluyorum. Ve aklıma gelen şeyi yapmayı seviyorum ya. Başına buyrukluk mu deniyor buna bilmiyorum ama. Kışın bu vaktinde meteoroloji kurumu kar uyarısı yaparken ben mesela İstanbul'un kuzeyine doğru motosikletle gidiyorum, tamam mı? Öyle işte. Neyse biraz daha yakıtı bitireyim. Sonra açacağım kamerayı. Ha bir de kamera için yedek bataryalara falan da ihtiyacınız var. Onu söylemiyorum bile artık yani. Çünkü benzini ne zaman bitireceğinizi bilemeyebilirsiniz. Onun için yedek bataryalarınızı da almayı unutmayın. Ben aldım. Sürekli kontrolünü yapıyorum şu anda. Kamera çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Neyse. Devam edeceğiz.
Evet, size bahsettiğim kritik <laughs> yakıt. Kritik yakıt. Niye söylemiyorum lan? Size bahsettiğim kritik yakıt uyarısı bu. Bakın daha hızlı yanıp sönmeye başladı bir önceki görüntüye göre. Karşılaştırırsanız eğer 1,5 litreyi geçince oldu bu arada. Yani rezerv yakıtta 1,5 litreyi geçtiğinizde artık motor diyor ki kritik yakıta girdim abi ben diyor. Bu arada kuzeyde hava soğuk, rüzgar fena esiyor. Tırlardan gelen o spreyler bilmem neler şey yapıyor yani. Nedir o? Sürüş şartlarını oldukça zorlaştırıyor. Böyle havalarda aman diyeyim dikkatli olun. Geçen bir arkadaşımız kaza yaptı. O 40 liramız da gitti ya. Bak video için şey. Aa, şuradan dönebilirim. Dönebilir miyim? Dönerim. Niye dönmeyeyim? Şuradan tekrar gireyim abi. Okudu. Benim şey videom var. Siz onu izlediniz mi bilmiyorum. Gişelerden nasıl geçilir videom var böyle. Hani tam ortadan yavaş yavaş geliyorsunuz falan. O videoyu da koyayım mı şuraya o zaman? Motosikletle gişelerden nasıl geçilir? Onu da koydum. Hadi izleyin bakalım onu da. 2.2 litre. İşte 2,5 3 artık 1 litrem, 1 litrem kaldı yani. Bir şey kalmadı. Bitti bitiyor.com. Aa, çok soğuk havalar ya. Bu aralar var ya, yani hayatı sorguladığım günler başladı. Acaba motosikletle devam etmeli miyiz falan dediğimiz hani böyle yılın bir dönemi var ya, o döneme girdik artık. Şurada durayım abi ben. Dörtlerimizi yakalım. Biliyorsunuz Türkiye'de dörtleri yakınca yapacağınız her şey yasal bir hale geliyor. Bunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Şu anda yaptığım işi yasallaştırıyorum. Şimdi şurası süper. Burayı da kapatmamışım. Dolayısıyla istop etmek zorunda kalmayacağım. Kamerayı değiştiriyorum. Kamerayı değil, pilini değiştiriyorum. Bu arada görüntü nasıl çıkıyor acaba? Pilini değiştiriyorum. Pilini değiştirmeden de size şöyle motorumuzu gösteriyorum. Kışın böyle geziyoruz işte. Üçlü çanta seti falan filan. Yaklaşık 3 aydır, belki de 4 aydır yıkamıyorum motoru. Çünkü yağmur yağınca kirleniyor. Dolayısıyla ben de yeni bir çözüm buldum. Yıkamamak. Yakalanmamak. <laughs> Fahrettin Koca'nın şeyi vardı ya. Korona ile ilgili elimizde çok büyük bir koz var. Yakalanmamak. Hangisini seçelim? Gel ya, soldan devam edelim. Sen gel bakalım. Şu kaskı çıkarıyorum. Kamerayı bataryasını değiştiriyorum. Görüşürüz. Burada da yakıt bitiyormuş şimdi. Video çöp oluyormuş. <laughs> Ay. Evet. Bataryayı değiştirdim. İki video arasındaki tek farkı bulun bakayım. <laughs> Yazlık eldivenleri taktım. Mümkünse yanınıza yedek yakıt alın uzun yola çıktığınızda. Mümkünse, değilse zaten sürekli benzinlik var. Yani Opet'ten alacağım sürekli diye şeye <laughs> öyle bir yani sürekli Opet'ten alacağım diye yolda bırakmayın kendinizi yani, anladınız mı? Yakıtsız kalmayın yollarda. Bu şey yani. Yani Toto ile inatlaşmayın. Biliyorsunuz Toto ile inatlaşan yani ne olacağını biliyorsunuz. Lafı tamamlayın artık.
Güneşi de batırıyoruz buralarda. Evet, size dediğim gibi 2,5 litreyi geçiyorum artık. 100 kilometre hızlı geçmemeye çalışacağım. Bunun sebebi çok yol yapayım değil. Bir şey olduğunda kendime hemen sağa atabileyim. Şöyle tünelde kalmamayı ümit ediyorum. Ne olur. <laughs> Ya bak, bunu hesaba katmamıştım. Hesaba katmadığım şeyler. Ben bu motoru en fazla 2.6 litreye kadar kullanmıştım. Bu da benim için bu motorda bir rekor olacak şu anda. 2.6'nın üzerine sürmeye devam ediyorum. Kilometrem de 61 olmuş. Trabzonlular çöksün yorumlara. Şimdi bizim burada simüle etmeye çalıştığımız şey, ya yolda benzinsiz kalırsanız neler olur? Bazen oluyor. Ben işte Hatay'a giderken adam benzinim kritiğe girdi. Adam dedi ki burada benzin yok. Benzin yok diye bir <laughs> videonun bir kısmında var. Hatay videosu. Hadi onu da izleyin şuradan, onu da koyayım. Sonra da bir şey olmadı ya. Ben bir sonraki benzinliğe kadar idare ettim böyle. Yani dediğim şeyleri gözeterek yavaş yavaş falan gittik. Benzinimizi aldık, yola devam ettik. Dolayısıyla hani uzun yolda size yakıtla ilgili en büyük tavsiyem abi şey yapmayın. Yarım deponun altına düşürmeyin bu motoru deposunu. NC'nin zaten benim biliyorsunuz en büyük şikayetlerinden birisi yeterli miktarda yakıt olmayışı diyorum ben. Yani bu motora bu depo olmamış abi ya. Ha, az yakıyor diye belki koymuşlar falandır. İşte fazla yakıtın fazla ağırlık taşımak olduğunu şey yapanlar var, savunanlar var. Bence bunun bir optimumu olmalı. Mesela bu motorun deposunun 18 litre olması lazım. Bana sorarsanız benim bu şahsi fikrimdir. Bazı forumlarda da ya önümüzdeki sene geleceklerin deposunun o 18 litre falan olacağından bahsediyorlar ki benim kafamdaki miktar doydu. 18 litre yeterli. Fazlası da şey olur yani, ağırlık olur gerçekten. Ona da gerek yok diye düşünüyorum. Ya çok yakıtı ne yapacaksın abi? Uzun yolda durmak daha sağlıklı diyenleriniz de olacaktır. Evet öyle ama şimdi NC'nin açılımı hani New Commuter ya. Commute, işten eve, evden işe seyahat etmek demek değil mi? Commute etmek İngilizcesi. Commute ederken şimdi bazen şey olmuyor yani, hani uzun mesafelere commute ediyorsan benim gibi birazcık benzin istiyorsun yani. İki defa gidip gelip her seferinde yakıta girmek istemiyorsun. 2.9 litreye kadar geriledi yakıtımız. Çok kritik. Yolda kalıyorum. Benzinci yok. Ne yapacağım? <laughs> Hemen NC 750 WhatsApp grubuna yazayım. Abiler yedek depoyla kaç kilometre gidiyordu bizim motor falan filan diye. Peki bir şey soracağım. Ya benim tam şehir içinde biterse yakıtım? Ya size simüle edemezsem yapmak istediğim şeyi? 3 litre. İlk defa bununla 3 litre ve 70 kilometre yol devirdik. Ey Kadıköy 22. Oraya kadar yetişemem ben. Kesin yakıtım biter. <laughs> Tamam, sorun yok. Video devam ediyor. Kilometre 75'lere geldi.
3.1 litre yakıt yaktık. Rezervde Nc 750 ile 2022 model motorumuz. Bugünkü videoda rezerv yakıtla ne kadar yol gideriz onu deniyoruz. Güneş de tam karşıdan geliyor gözüme. Sizin gözünüzü de temizledik. Bu 3.3'ü de geçti. Bitmeyecek herhalde yakıt ya. Öyle olur ya, bitmesin dersin biter, bitsin dersin bitmez. Murphy. Murphy burada da iş başındasın Murphy. Bak o kadar yol geldin. 500 metrelik tünelde beni bırakırsan küserim. Abi bu ne, 3.4 litre oldu. Kadıköy yol ayrımına da geldim. Buradan sonra ben TEM otoyoluna katılıyorum artık. Burada yakıtı bitiremedim. Nasıl olacak? Ya bu kadar şanslıyım ben ya. O kadar şanslıyım ki yakıtım beni şehir içine kadar götürebiliyor. Bak görüyorsunuz, yolda kalmıyor. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. NC'nin yakıtı bitmiyor çünkü. Ya bu video böyle bitecek herhalde ya. Yakıtı bitirememe videosu. Bitmiyor abi. Az yaktığı doğruymuş. 90-100 gidince az yakıyor tabii. Aa, gökkuşağı var karşıda. Ben görüyorum. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Bak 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 bak. Görüyor musun? Adam geri geri geliyor. Mesela işte güneş, yağmur damlacıkları bilmem ne. O adamı görmüyorsun. Ondan sonra çat diye bir vuruyorsun arkadan. Sonra diyorlar ki kardeşim sen hatalısın çünkü emniyet şeridinde olmaman lazım. Onun için ne yapacağız? Kendimizi koruyacağız abi. Hadi lan rampadasın artık, bitersin ha. Hadi oğlum. Şuradan da Kadıköy'e bir şey kalmadı. Kadıköy'de 85 kilometre mi? Ha yuh sana ya. Yazıklar olsun yani, bu kadar da kilometre yapmanı beklemiyordum. 80, ben 60 falan diye biliyordum ya. Dönüp bir tur daha mı atsam acaba? Bir 160 kilometre hala bitmemiş. Ben böyle dörtler yanıp geziyorum. Dörtler açık geziyoruz falan. Ha, iyi bakalım. Keyfim bilir. Gel abi gel. Gel üzerime üzerime gel ha. Ha. Öyle beni öyle öldür yani beni, tamam mı? Abi 3,5 litre oldu. Nasıl olur lan böyle bir şey? Ah, ah tekliyor. Gidiyor. Vallahi tekledi. Geliyor geliyor. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu lafı da kullanmayacağım demiştim ama demek ki YouTuber'ların ortak şeyi bu. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar falan. Evet dostlar. Tekliyor tekliyor. Geliyor yani. Ah gitti. Ah gidiyor. Bak göstergeye bakın. Kaldık mı burada? Bir dakika abi. Yakıtım bitiyor abi. Bakın ne oluyor? Gaz yemiyor. Ha yiyor yemiyor. Devam etmeye çalışalım bakalım ne olacak. Yani TCS off oldu. En kısa sürede servise gidin, ışığı yandı. <laughs> Tamam, servise de gideriz. Diğer bütün fonksiyonlar çalışıyor. Hala da gaz alıyor ama tekleyerek alıyor. Şu anda benzin pompasını öldürüyorum. 89 kilometre. Daha fazla gitmiyor. Gazı açıyorum. Yok. Evet.
Yok. Yemiyor. Yavaşlatıyor beni. Evet abi. Birinci vites gösterdin. Yok. Üzerine tabii ki marş yapmayacağım ben bunu. Bu kadar. Yakıt bitti. 3.6 litre 89,5 kilometre yol yapmış. 3.6 litreymiş demek ki N'c'nin rezerv yakıtı. Peki bu birinci viteste nasıl gidiyor abi? Onu bana bir açıklar mısın? Diyeceğim. N'ye almaz. Duralım. Duralım. Durdum ve boşa geçti. Evet. Bu kadar. Kapatıyorum. Şöyle dostlar. 89.6 kilometre 3.6 litreymiş NC'nin rezerv yakıtı. Bu videodan böyleydi. <laughs> Bu video buraya kadardı. Kaldım. Güzel yerde kaldım ama. Evet dostlar, yakıtı koydum. Şimdi bakıyorum neler olacak çok merak ediyorum. Açtım. Evet. Çalıştı. Güzel. El freni salıyorum abi. Devam ediyoruz. Şöyle bir sorun var. Bu göstergedeki kısa sürede servise giden uyarısı gitmedi. Servise gideriz. Sorun değil. <laughs> Video için helal olsun canım, ne yapalım yani şimdi. Eğer benzin pompamız da yandıysa. Evet, olayı da özetlemek gerekirse ne yaptık? 60 80 ne kadar gittik işte, onu az önce gördünüz. Hatırlamıyorum. Çok heyecanlandım şu anda. Birazcık da moralim bozulmadı değil. Bu ne lan, burada yanıyor. Evet, servisten bir randevu alıp götürürüz bir ara ya. Belki de kendi kendine geçecek bir durum. Önemli olan yakıtsız kalmamak. Ama kaldığınız zaman başınıza gelecekler bu şekilde gelişiyor. 3.6 litre yakıtınız var. Yanıp sönmeye başladıktan sonra 1.5 litreden sonra dedik rezerv ışığı daha hızlı yanıp sönmeye başlıyor dedik. Yakıt bittikten sonra motor teklemeye başlıyor. Yavaşlıyor viteste olduğu için tabii ki. DCT teker teker vitesleri düşürüyor. En son durma noktasına geldiğinizde de vitesi otomatik olarak boşa atıyor. Tabii bu sırada siz dördüncü şeritte böyle 150 ile seyahat ediyor olursanız bu pek hoş olmayabilir. Onun için yakıtınız azaldığında benim yaptığım gibi böyle sağdan sağdan devam edin. Daha düşük hızlarda gitmeye çalışın falan filan. Bu videoda bu kadardı arkadaşlarım. Bu videoda Honda NC750 DCT modeli rezerv yakıtıyla kaç kilometre yapar? Rezerv yakıtı ne kadar litredir? 3.6 litreymiş. Kaç kilometre yol yaptı? Yaklaşık 90 kilometre falan yol yaptı. 89 muydu? Öyle bir şeydi. Yakıt bittikten sonra böyle bir ışık yanıyor. Ufak, hani hoşunuza gider gitmez, aa göstergede bir ışığım daha yandı ne güzel derseniz eğer, siz de böyle bir video çekebilirsiniz. Böyle. Motorumuz kanalına bu hafta yakıt bitirdik. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bu videodan bu kadar olsun. Bir başka motorumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek esenlikler diliyorum. Kışın dikkat edin, aman diyeyim. Tekeriniz düz bassın arkadaşlarım.
Hoşça kalın. Artık kapatabilirsiniz. Bundan sonrasında ilginç bir şey. Ananı satayım, ilginç bir şey olursa diye açık tutuyorum diyordum. Dallara çarptım, görmedim lan dalları. Abi çok kötü ya kış şartları. Vallahi göremiyorsun yani. Göremememin bir başka sebebi de tabii ki az önce güneş gözüme giriyordu falan dedim ya, o ara şeyi açmıştım. Güneşliğimi açmıştım, o yüzden göremedim. İlginç bir şey oldu yani. Çarptık orada motoru dallara, çizilmiştir.